Merhaba dostum. Bugün yürüyüş programımızın 3. günü ve şunu söylemek istiyorum. Belki vücudun hala alışma sürecinde. Belki de zihnin sana hala o eski bahaneyi fısıldıyor. Yarın başlarsın. Bugün geç kalmışsındır. Bir gün kaçsa ne olur? Ama işte gerçek şurada. Değişim en başta görünmez. Sana hissettirmez kendini. Ama içeride bir şeyler sessizce kıpırdamaya başlamıştır. Sen 3 gündür attığın her adımla sadece kalorini değil, üzerine çeken yorgunluğu, kararsızlığı, ertelenmiş hedefleri, kendini ihmal ettiğin zamanları da yakıyorsun. Bu yürüyüşler sadece bacaklarını değil, kendine olan güvenini de güçlendiriyor. Bak bugün bir şey daha fark ettin mi? Yürürken kafandaki düşünceler biraz daha berrak, daha pozitif hissediyorsun, değil mi? Çünkü yürümek sadece bedeni değil, ruhu da özgürleştirir. İşte bu yüzden durmak yok. Bugün de kendin için yürü. Yarın değil, haftaya değil, şimdi. Çünkü motivasyon gelmez. Hareket ettikçe doğar. Unutma, en küçük değişimler en büyük dönüşümlerin ilk adımıdır. Sen bu adımı attın. 3 gün boyunca istikrar gösterdin. Şimdi bırak vücudun alışsın. Ruh yükselsin, kalp sevinçle atsın. Bugün yürüyüşe çıktığında kendine şunu söyle. Ben devam edenlerdenim. Ben başlamakla kalmayıp tamamlayanlardanım. Ve bir gün aynaya baktığında ya da bir sabah bambaşka bir enerjiyle uyandığında diyeceksin ki iyi ki 3 gün önce başlamışım. Hadi şimdi adımlarını daha güçlü at. Kulağına güzel bir müzik tak ve yürürken kendine teşekkür etmeyi unutma. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Güçlü, istikrarlı ve kararlı olduğun için bugün seni alkışlıyorum. 3. günü tamamladıysan yorumlara bir ateş emojisi bırakmayı unutma. Çünkü bu ateş artık yanıyor ve birlikte daha da büyüyecek.